Müdür Bey'in bizlere şu alanda çocuklarımızın oyun alanı çok berbat olduğu için çocukların düştüğü anda yaralanmaları oluyor daha önce. Müdür Bey bizi söyledi, okul müdürümüz. Okul müdürü söyledikten sonra biz Sayın Başkanımıza Kürşat Engin Özcan'a ilettik. Durum böyle böyle. Okulumuzda çocukların oyun alanı çok berbat olduğunu söyledik. Allah razı olsun, kendinden hemen ekipleri gönderdi. Bir yeri tespiti yapıldı. Ondan sonra hemen işlemleri başlattı. Kendileri için çok teşekkür ediyoruz.
Okulumuz çok güzel oldu. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Teşekkürler başkanım.